Evet Alperen, gel bakalım oğlum. Zenginliğimize zenginlik kattık. O yüzden bu arabalardan hepsi senin. İstediğinle okula gidebilirsin. Görmüş olduğun gibi burada son model mavi bir Mercedes var. Bu arabayı koleksiyon için aldım. Dünyada sadece iki tane var ve bir tanesi bizde. İstersen bununla gidebilirsin.
Babacım gerçekten muazzam bir arabaymış. Hem de tişörtümün rengiyle aynı neredeyse. Ama diğer seçeneklere de bakmak isterim.
Vay arkadaş şuraya bak. İnsanlar ne hayatlar yaşıyor. Bildiğin Hakan amca Alperen hangi arabayla okula gitmek istiyor diye ona araba seçtiriyor. Ben ise sabahın köründe kalkıp karton topladım. Az sonra ise kartonları okula bırakıp leş gibi hurdalık bisikletimle okula gideceğim.
O zaman hadi gel babacığım, sana bir diğer arabamızı göstereyim. Burada da sarı bir Lamborghini var. Bu araba biliyorsun 250 falan basıyor. O yüzden bununla gitmeni tavsiye etmiyorum babacığım.
He, 250 mi basıyor? Baba bu arabalar ne? Bu arabaların değeri ne kadar? Bunlara çok para vermiş olmalısın.
Dünya kadar para verdim babacığım ama hiç önemli değil. Evet, bir sıradakimiz de şimdi burada bir canavar kamyon.
İşte bu, işte bu. Babacım, tabii ki de bununla gideceğim. Diğer arabalar benim için hiç önemli değil. Burada bir canavar kamyon var. Arkadaşlarım ve kız arkadaşlarım bu arabaya hasta oluyor. Beni bu arabada gördükten sonra bana aşık olmayacak bir tane bile kız yok babacım.
He, ulan şu arabanın güzelliğine bak. Alperen galiba bunu seçecek. Gerçekten benim de hayalimdeki arabalardan biri. Allah'ım inşallah benim de öyle bir canavar kamyonum olur.
Ama son aracımızı görmedin. İşte burada daha dün aldığım kıpkırmızı bir üstü açık araba.
Vay be babacım, bu da çok iyiymiş. Ama yok yok, benim aklım canavar kamyonda. Evet babacım, ben bunu seçiyorum.
Tamam babacığım, sen nasıl istersen. Bunun farklı modelleri de var. İstersen okuldan sonra gider onlara da bakarız. Farklı modellerini de alırız. Yani kaç tane canavar kamyon istiyorsan hepsinden olur, bütün renklerinden.
Vay be, şu Hakan amcanın zenginliğine bak. Ulan inanılır gibi değil. Bu canavar kamyonun diğer renklerinden de alacağını söylüyor. Benim daha doğru düzgün bir tane skuterim bile yok. Arkadaşlar lütfen benim de Alperen'inki gibi zengin bir hayatım olmasını isteyen herkes bu videoya bol bol like atsın. Hadi arkadaşlar, beni seven herkes like butonunu kırsın ki ben de çok zengin olayım lütfen.
Evet babacım, tercihimi bundan yana kullandığıma göre artık okula gidebilirim. Ama bir dakika canım takipçilerim, siz olsanız hangi arabayı seçerdiniz? Mavi Mercedes'i mi, sarı Lamborghini'yi mi, yoksa üstü açık kırmızı arabayı mı? Yoksa sizler de benim gibi bu canavar kamyonu mu seçerdiniz? Lütfen bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Hadi o zaman babacığım, arabana atla ve gaza bas.
Of of, Alperen'in yaşadığı hayata bak, bir de benim yaşadığım hayata bak. Neyse, şu karton arabasını bırakıp bir an önce şu külüstürü alıp okula gideyim. Şuna bak. Bir Alperen'in seçeneklerine bak, bir de benim seçeneklerime. Ya bu külüstür bisikletim var ya da böyle iğrenç bir karton arabam.
Onun ise 4-5 farklı araba seçeneği vardı. Neyse arkadaşlar, öyle bir like atın ki benim de Alperen'inki gibi o kadar çok araba seçme şansım olsun. Neyse artık okula gitmeliyim.
Ya bu canavar kamyon harika bir şey. Hı, Efekan hala o külüstürlü okula gitmeye devam mı?
Görmüyor musun oğlum? Gördüğün şeyin hala bana neden sorusunu soruyorsun. Kusura bakma, benim ailem senin ailen kadar zengin değil. Benim senin ailenin parası kadar param yok. O yüzden de yapacak bir şey yok.
Ne yapalım yani, yapacak bir şey yok. Canavar kamyonum nasıl ama? Oğlum benim canavar kamyonumun bir tane tekeri senin bisikletin kadar. <laughs> Onu satsam bunun direksiyonunu alamazsın. Hadi yiyorsa gel okula kadar yarış yapalım.
Oğlum yapalım yapmasına da ben onu nasıl geçebilirim ki? Benim altımdaki bisiklet gidebildiği hız maksimum bu.
Niye, belki geçersin oğlum, gazla biraz. <laughs> Ben senin gibi pedal mı çeviriyorum enayi, bu benzinle gidiyor.
Benzinle giden bir şeyi ben nasıl geçebilirim oğlum? Dalga mı geçiyorsun benimle? Benimkinin gidebildiği maksimum hız bu yani. Neyse geçemeyeceğim belli oldu.
Ya Efekan sen enayisin yemin ederim. Tabii ki de geçemeyeceksin oğlum, troll yapıyoruz şurada, Allah Allah.
Konuşma oğlum benimle, konuşma ya, sinirlerimi bozuyorsun.
Evet merhabalar arkadaşlar, gördüğünüz gibi Efekan'ın külüstür bisikletiyle yarış yaptık. Ve tabii ki de benim canavar kamyonum kazandı. Ula Efekan sen kafayı mı yedin oğlum? Bu canavar kamyonla bir de kalkıp yarışmaya mı kalkıştın? Ula senin bu külüstür bisikletin ne zaman gidecek?
Ya oğlum bugün birlik olup benimle dalga geçme günü mü? İşinize baksanıza, işiniz gücünüz yok mu sizin? Esra senin için söylemedim. Sen işine değil bana bakabilirsin. İstersen seni bisikletimle gezdirebilirim okuldan sonra.
Ya Efekan sen salak mısın? Ben o bisiklete oturabilir miyim? Alperen okuldan sonra beni canavar kamyonunda gezdirir misin?
Ayıp ediyorsun Esra'cığım, tabii ki de gezdiririm. Arkadaşlar bunun böyle tek kişilik olduğuna bakmayın. Arka tarafa en az 3 kişi sığabilir. Okuldan sonra hep birlikte bir turlarız, ne diyorsunuz?
Süper olur valla. Hep birlikte birazcık gezmiş oluruz. Efekan sen de istersen bisikletinle takip edersin ama yetişebilirsen. <laughs>
Neyse siz takılmaya devam edin, ben derse gidiyorum. Burada durduğum her dakika benimle dalga geçiyorsunuz. Hadi görüşürüz, güle güle.
Arkadaşlar Efekan'ın üstüne biraz fazla gittiniz. Ne var yani, parası olmayabilir, bu çok normal değil mi? Sonuçta Alperen'in de babası zengin, Alperen değil. Ya kaplumbağacan boş boş konuşma, babam zenginse ben de zengin oluyorum doğal olarak. Neyse arkadaşlar hadi derse girelim, dersten sonra da gezinti.
Çocuklar, şimdi derse geçecektim. Ancak çok kötü bir durum var. Bu sınıf neden bu kadar kötü kokuyor? Biri bana söyleyebilir mi? Bu leş gibi koku da nereden geliyor?
Baldi öğretmenim sınıfımızda bir tane pislik ve çöpçü var. O da Efekan muhtemelen. Bu koku da Efekan'dan geliyor.
Baldi öğretmenim eğer bahçeye çıkmazsak birazdan sınıfa kusacağım. Bu ne böyle ya? Üf.
Baldi öğretmenim, bildiğiniz gibi ben karton topladığım için sabah biraz çöp karıştırdım. O koku oradan geliyor olabilir ama yani o kadar da değildir yani. Ben kendimi kokladığımda o kadar koku almıyorum.
Efekan çocuğum, senin burnun alışmış o yüzden. Yavrum, seni sınıftan kovmak zorunda kalabilirim. Çünkü Alperen gibi ben de kusacağım şimdi.
Ya biz niye çıkıyoruz Baldi öğretmenim? Kovsanıza şu Efekan'ı. Gerçekten çok kötü. Bayılacağım.
Ula oğlum Efekan, ne yiyip içiyorsunuz oğlum siz? Bu koku da neyin nesi?
Efekan çık ulan çık, durma burada. Çık dedim çık. Hala sınıfta duruyor, şuna bak. Evladım git bir banyo yap, hamama mı git. Üstündeki kıyafetleri de aleve ver. Giyme onları bir daha. Çok kötü kokuyor, defol ulan.
Gidiyorum ve gidiyorum. Siz ne biçim insanlarsınız? Sabahtan beri benimle dalga geçiyorsunuz. Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Gidiyorum ben. Bisikletimi falan da almayacağım. Bisikleti batsın. Görmek istemiyorum bisikletimi. Gideceğim. Bıktım bu hayattan. Bıktım. Herkes benimle uğraşıyor. Yaşamak falan istemiyorum. Ölmek istiyorum.
Oh be, sonunda okul bitti. Efekan'ı nasıl kaçırdık ama, nasıl delirdi enayi. <laughs> Kızlar hadi gelin şimdi. Size evimdeki araba koleksiyonumu göstereceğim. Arabaları görünce deli olacaksınız.
Hadi gidelim göster Alperen. Arabalarını çok merak ediyorum. Çünkü çok zenginsiniz. Nasıl arabalar var?
Kızlar genel olarak hepsi spor araba. Üstü açık araba var, tek kapı araba var, ne ararsanız var. Renkli renkli arabalar.
Oha ya, süper gerçekten. Alperen bizi onlarla da gezdirir misin?
Tabii kızım, merak etme. Hepsiyle gezdireceğim sizi. Ama önce arabalarımı görün. Yeminle hepsine hayran kalacağınız var ya, çok güzel.
Ya bu nasıl bir zenginlik, benim aklım almıyor. Kaç yaşında çocuksun, kaç tane araban var? Hı, bu arabalar da ne böyle?
Evet, gördüğünüz gibi üstü açık kırmızı arabamız bu. Alperen yalnız en güzel araba bence bu. Oğlum bununla gezme, bununla gez. Bu ne böyle? Hayalimdeki araba.
Evet, rengi aşırı güzel. Aynı benim saçlarım gibi.
Durun durun, daha çok araba var. Bir tane daha canavar kamyonum var. Şu an bindiğimizin yeşili. Bir de böyle bir Lamborghini var.
Hı, dünyanın en güzel arabası Lamborghini. Çok iyi. Şuna bakın, sapsarı mis gibi parlıyor.
Daha bitmedi arkadaşlar. Son olarak da şöyle son model, dünyada sadece iki tane olan bir Mercedes'imiz var.
Kesinlikle en güzeli bu. Alperen, bu sana daha çok yakışır. Tişörtünle gözlerinle aynı renk.
Arabalarımın hepsi çok güzel kızlar. Gerçekten bunları bu şekilde sıralamak benim en büyük hayalimdi. Ama babacım sağ olsun bu hayallerimi gerçekleştirdi. Hepsi çok iyi değil mi?
Evet, gerçekten hepsi süper durumda. İnşallah diğerlerine de bizi gezdirirsin. Hı, Efekan değil mi o? Ne yapıyorsun sen be?
Harbiden oğlum, sen ne yapıyorsun? Gizli gizli benim bahçemi mi gözetliyorsun?
Şey yok arkadaşlar, öylesine size bakıyordum. Biliyorsunuz benim hiç arkadaşım olmadığı için, fakir olduğum için kimse suratıma bakmıyor. Sizi çok kıskanıyorum, o yüzden de size bakıyorum. Lütfen beni de aranıza alır mısınız?
Ya saçmalama Efekan. Alperen bas gaza gidelim, kokmaya başladı burası.
Bakın şimdi Efekan'ı nasıl kandıracağım. Efekan, eğer takipçilerimiz bu videoya 3000 like atarsa seninle arkadaş oluruz.
He, gerçekten mi? Arkadaşlar lütfen like tuşuna abanın. 3000 like gelirse beni aralarına alacaklar. Lütfen, yalnızlıktan çok sıkıldım, hadi like atın.
Alperen ne yaptın sen? Ya 3000 like gelirse bunu aramıza mı alacağız?
Yok kızlar yok. Efekan'ı kimse sevmediği için hiç kimsenin like atmayacağını düşündüm. O yüzden de yani böyle bir katakulli yaptım, merak etmeyin.
He, sen öyle san. Hadi arkadaşlar o kadar çok like atın ki her attığınız like Alperen'e bir adet tokat olsun.